Merhaba, ben stajyer avukat Melike Ateş. İstanbul Hukuk'tan iki bin on dokuz yazında mezun oldum. Şu anda İstanbul Barosu'na bağlı olarak avukatlık stajımı yapmaktayım. İstanbul Hukuk tercih etmek isteyen arkadaşlarıma bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle okulumuzun eğitimiyle ilgili bilgi vereyim. Okulumuzun eğitim sistemi yalnızca teorik bilgi vermeye dayalı bir sistem değil. Pratik çalışmalar yaparak sizi uygulamaya hazırlayan bir sistemimiz var. Pratik çalışma şu oluyor. Önünüze bir hukuki olay veriliyor ve siz buradaki hukuki sorunları tespit ederek gerekçeli olarak olayı çözüyorsunuz. Yani öğrendiğiniz teorik bilgiyi somut uyuşmazlığa uygulamış oluyorsunuz. Bence pratik çalışmalar iyi bir hukukçu olarak yetişmek için çok elzem bir araç. Hocalarımız alanında duayen, saygın insanlar ve aynı zamanda bir sorunla karşılaştığınızda kapılarını çalabileceğiniz kadar da cana yakın ve öğrenci dostu insanlar olduklarından emin olabilirsiniz. Ben hocalarımın hepsine sevgilerimi, saygılarımı sunmak istiyorum bu vesileyle. Okulumuz çok güzel, çok tarihi bir yerde. Mesela Amfi sekizde ders dinlerken kafanızı sola çevirdiğinizde Süleymaniye Camii'ni görüyorsunuz. Ben son senemde Amfi sekizdeydim ve bunu çok sık yaptım. Süleymaniye Camii'nin çok fazla fotoğrafını çektim hatıra olarak kalması için. Okulumuzun zorluk seviyesiyle ilgili bilgi vermem de gerekirse okulumuz tabii ki zorlayıcı bir okul, kolay bir okul değil ama gerçekten iyi bir hukukçu olarak yetişmek istiyorsanız bence seçebileceğiniz en doğru adres İstanbul Hukuk. Ben dört sene boyunca çok keyif aldım ve çok fazla zorlanmadan bitirdiğimi söyleyebilirim. Gerçekten hukuku seviyorsanız ve iyi bir hukukçu olarak yetişmek istiyorsanız bence siz de keyif alarak bizim okulumuzu okuyacaksınızdır. Ben şu anda avukatlık stajımı yapmaktayım. Bazı arkadaşlarımız yüksek lisansa başladı, bazıları hakimlik savcılık sınavlarına girdi. Mezun olduktan sonra önünüzde bu şekilde çok fazla yol oluyor. Siz de kendinize en uygun olanını seçerek devam ediyorsunuz. Sınava girecek arkadaşlarıma sınavlarında başarılar diliyorum. Ve buradan tüm İstanbul Hukuk Camiası'na sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.